İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Değerli kardeşlerim, okuduğum ayetlerde iki tane ayetinde Cenab-ı Allah bizlere aynı şekilde hitap ediyor. Her canlı ölümü tadacaktır. Ve yalnızca biz Allah'tan geldik, yine ona döneceğiz. Yüce Rabbimiz merhuma rahmet eylesin inşallah. Merhametiyle muamele eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için El Fatiha me'as salavat.
Sağ ol.
Hayır hayır.
Başında namaz kılacak.
Bekleyen var mı bilmiyorum.
Şu yoldan çıkacağız. Efendim.
Allah'ın başın sağ olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Dürüst olmak onun için hem şeydi. Ben de her zaman onu dürüstlüğümle yaşatmaya çalışacağım. Başka bir şey diyemem. Bizim için yalan ve dürüstlük çok önemli. Yalan söylenmez.
Mutlaka da.
Tabii bir gün gelecek olan yer burası. Hepimizin geleceği ama tabii sevdiğimiz, saydığımız bir büyüğümüz, abimizdi. Allah yerini cennet mekan etsin. Ailesine sabırlar diliyorum. Anamurumuzun bir değeriydi.
Evet.
Ne diyelim?
Mersin'i sizinle birlikte de temsil ettiği zamanlar.
Tabii benden bir dönem sonraydı. Ben 21. dönemdim, o 22. dönemdi ama büyüğümüzdü, abimizdi. Severdik birbirimizi, görüşürdük. Fikir alışverişine bulunurduk. Anamur'un ihtiyaçları, eksikleri noktasında yapılabilecek çok değerlendirmemiz oldu. İyi bir insandı. Allah yerini cennet mekan etsin.
Bu adamlar Anamur'a hizmet eden insanlar. Allah kendilerinden razı olsun. Allah rahmet eylesin. Bana göre sosyal bir insandı da ayrıca. Yani öyle bir havalardaki değil. Gerçekten toplum içinde mükemmel bir arkadaşımızdı. Allah rahmet eylesin. Allah cennette kavuştursun hepimizi.